Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinden özel bir videonu sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerinden, rengarenk özel görüntülerinden, aşk dolu, sevgi dolu paylaşımlarından hazırladığım en muhteşem videoları, en güzel kareleri, en güzel görüntüleri sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım Özberk hayranları hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalımı izlemeye devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.